Zorundayız. Şu okçular onlar onu oyalayacaktır. Arkaya doğru bir fırın bıraktım. Çok güzel. Şöyle bir şövalyeyi bırakalım. Aynen. Çok güzel koruduk bu arada fırını. Orada kuleyi almamız büyük ihtimal yani. Öyle diyeyim size. Kuleyi şu anda alabiliriz. Şöyle eritelim onu hemen. Eyvah, hata mı yaptık? Çok fena gelebilir çünkü bizim en çok vuran kartımız evrimli okçulardı. Şöyle bir fırın bırakalım. Duvar yıkıcılar geldi. Şöyle bir oklar. Arkaya doğru çekelim onu. Tamam. Bayağı iyi gidiyoruz ya şu anda. Orayı da alacağız. Şu anda. Büyük ihtimalle alıyoruz yani. Evet, adam maçı saldı. İkinci rakibimiz de iyi oyundu diyelim. Arkadaşlar dediğim gibi deste çok güçlü. Hemen